Bir Orhan Baba yapsana ya.
Sevgili Mesut, ben geldiğim zaman mutlaka buraya bir orkestra kurman gerekir. Bunu bilmen lazım.
Ya evet ya.
Vazgeç gönlüm. Ben kendim yapayım müziği bari.
Tabii ki.
Sen bu aşktan vazgeç gönlüm. Sen bu aşktan sana kıymet veren mi var? Sana kıymet veren mi var? Orkestrası bu kadar.
<laughs> Oğlum orkestrasız bu kadar oluyor yani.
Tabii orkestra olduğu zaman <laughs> o zaman daha coşarsın yani.
Sen <laughs> çok güzelmiş ya. Peki ha.
Sana ben bir Yılmaz Erdoğan taklidi yapacaktım.
Ha o kadar.
Hiç söylemiyorsun ya Mesut'cum. Ha, vallahi biz işte benim kuzenim var Ersin.
Yılmaz abi yapmadın ya.
Onu izliyor musun?
Zaman zaman izliyorum ben seni.
Ha, gel. Aferin lan Godik, niye izlemiyorsun?
Ya izledim abi.
Vallahi yalnız çocuklar yanlış yapıyorsunuz. Unutuyorsunuz, ezberi iyi yapın, öyle gelin, olur mu? Bak seyirciye de burada şey oluyoruz, madara oluyorsun kardeşim. Sonra geliyorsun, ben burada teksti sana bu koltuklardan okumak zorunda kalıyorum. Sen bunu ezberleyeceksin. Ezberlemezsen olmaz. <laughs>
Tabii kadın taklidi yapmak zor mu? Mesela var mı kadın sanatçılardan?
Ya aslında hiç uğraşmadım.
Erkek sesiyle çünkü çıkartmak daha mı zordur?
Bilmiyorum. Ya bir Süreyya Davulcuoğlu taklidi yapardım eskiden.
Allah aşkına ya.
<laughs> Vallahi.
Oo kulaklar çınlasın.
Onun haricinde uğraşmadım yani. Aslında
Birkaç tane onda çalışmak lazım.
uğraşsam çıkabilir.
Çalışman lazım. Süreyya abla tabii hatırlayan yoktur ama muhteşemdir ya.
Hatırlayan olmaz ama eskiler bilir yani.
Eskiler.
Ne de geldin barımı dildin, seni zalimin kızı, hayırsızım geleni.
Adile Naşit yapmak lazım mesela.
Ya.
Ona çalışmak gerekir. Böyle birkaç isim var.
Evet o var, evet.
Onları portföyüne sokman lazım diye düşünüyorum ama.
Evet, yapmamız lazım, doğru.
Çalışmak lazım evet ya. Mesela bir Asena yapman lazım yani.
Yapabilirsin, yapabilirsin.
Bir Asena, <laughs> bir Asena.
Doğru. Bir Asena taklidi yapmak lazım yani.
<laughs>
Ama o kadar iyi kıvramıyorum. Sadece sesi olmaz, onun dansını da yapman lazım abi, olmaz ki.
O da yapmak lazım. Doğru diyorsun ya. Bazen hepsi şey. Teknik bir sorun var. Kapatamıyoruz programı ne demek ya? Yemezler ya gözünse. Ya çünkü şey Ufuk'un suratı hep öyle olduğu için <laughs> öyle. Ben tabii totalde yükseldiğimizi oradan anlıyorum. Ufuk'un suratından. Yap bakayım ya. Her şey güler mi insan? He? Her şey gülebilir mi bir insan?
Ufuk, herkes Ufuk'u merak ediyor.
Hakikaten merak ediyorum.
Herkes Ufuk'u merak ediyor.
Gel Ufuk bir gösterelim seni. Gel böyle ışığa gel, ışığa gel.
Gel Ufuk gel.
Ya bak biraz.
Ufuk gel gel. Allah'ını seversen gel.
Ama şey gülümse şey kameraya bak, kameraya bak yavrum. Heh, kameraya bak. Bu Ufuk işte.
Bak.
Ve konuklarımızı maalesef Ufuk çağırıyor.
Cem Yılmaz'ı klonladık, burada çalışıyor bak.
Korkudan geliyorlar.
Cem Yılmaz.
Ufuk'u gösterip aslında sen taklidini yapabilirsin yani.
Uzaylı, uzaylı.
Ufuk'un taklidi mi?
Ufuk'u gösterip sen Cem Yılmaz taklidi yapabilirsin.
Olur. Göster abi.
Evet. Ufuk'u bir göster. Ufuk konuşuyor gibi yap.
Amerikan başkanı değil, tüm dünyayı devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Evet, tarafından. Vallahi diyorum ya.
<laughs> Şey tutmadı. Peki. Yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar izninizle.
Ufuk çık dışarı.
Yukarıya da söyleyin. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için hepinize. Çok sorularım vardı. Sayın Başkanım siz muhteşem yanıtlar verdiniz bu akşam. Harikaydı yani. Müthiş konuşkan geçti. Evet, çabuk yaz, çabuk yaz. Hemen göreyim onu. Konuştuğun gibi yazıyorsan harf eksik olacak.
Hadi çocuklar.
Biliyorsunuz iki harfle konuşabiliyor Türkçeyi. Asena Hanım şarkıyla veda. Tabii ki göndermeden. Söyler misin şarkı bize?
İsterseniz tabii ki.
Canımsın ya.
<laughs>
Ay inşallah. Sayın Tarık Tarcan çok teşekkür ederim Tarık abi.
Ben teşekkür ederim güzel davetiniz için.
Yani yarım setim vardı belki bilmiyorum ama yorduk seni.
Olsun.
Olsun, seninle hayattan bahsettik. Acayip de özlemiştik. İnşallah böyle çok böyle hani sıralı bir programla Marmaris'te de yapılabilecek hoş bir programla aramızda görürüz seni.
Bakalım.
Asena tüm <laughs> titreme kız. <laughs> Tüm samimiyetinle aramızda olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Senin delikanlılığını ben çok iyi biliyorum.
Çok güzel bir geceydi.
Yıllar önce, bundan 10 sene kadar önce bir televizyon programında stüdyomuzu bastılar.
Evet.
Oh.
Evet, iki tane müzik grubu birbirine girdi.
Ha evet.
Herkes kaçtı, herkes kaçtı, herkes topukladı. Asena orada aslanlar gibi bizimle birlikte kavga etti. Teşekkür ediyoruz.
Vay be, bravo.
Gayet teşekkür ediyoruz. Hatta ayırdı yani, böyle şöyle söyleyeyim, 2,5 metrelik iki tane dev adamı birbirinden ayırabilen yegane.
Vay be, helal olsun.
Ve kickbox'ta yapmadı, o kadar da şeydir.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Eyvallah.
Ben teşekkür ederim.
İsmail Baki Tuncer, Tonga'da başarılar. Yeni işinde, TNT'deki yeni işinde başarılar diliyorum.
Eyvallah. Sağ ol abi.
Sen müthiş bir yeteneksin.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Her zaman bizim için öyle.
Estağfurullah, sağ olasın.
Sayın Başkan, geldiniz ve öbür yüzünüzü gösterdiniz. Biz hep sizi futbolla anıyorduk ama burada en azından futbolun birazcık dışına çıkartabildik. Mutlu olduk. Sağ olun, şeref verdiniz siz de. Yarın akşam 23.45'te biz yine burada laf çok diyeceğiz ve kimlerle diyeceğiz Ufuk? Berk Oktay, arka sokaklardan tanıyorsunuz. En yakışıklı olanıymış. Bekir Aksoy. Nereden tanıyoruz şimdi? Bekir'i her yerden tanıyoruz da Yahşi Cazibe'de oynuyor. En yakışıklı olanıymış. İpek Tuzcuoğlu. İpek Tuzcuoğlu. Altay. İzmir'de başladı ve burada devam ediyor. En güzel ses onunmuş. Yarın akşam 23.45'te görüşmek üzere. Hoşça kalın. Neyle gidiyoruz? Vedayla. Buyurun efendim.
Bir gün daha var biliyorsun, ayrılacağız gidiyorsun. Çok denedik her şeyi deyip daha gün doğmadan kaçıyorsun. Söylemediğim çok sözüm var, bende kalsın saf hatıralar. Belki bir gün canlanırlar ama sen bende ölüyorsun. Ne düşmanımsın, ne dostsun artık, ne aşkın olsun, ne arkadaşlık. Senin yolun dar, benim kalbim çok açık. Hadi sana eyvallah, saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah. Hadi sana eyvallah, saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah. Bir gün daha var biliyorsun, ayrılacağız gidiyorsun. Çok denedik her şeyi deyip daha gün doğmadan kaçıyorsun. Söylemediğim çok sözüm var, bende kalsın saf hatıralar. Belki bir gün canlanırlar ama sen bende ölüyorsun. Ne düşmanımsın, ne dostsun artık, ne aşkın olsun, ne arkadaşlık. Senin yolun dar, benim kalbim çok açık. Hadi sana eyvallah, saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah. Hadi sana eyvallah, saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu Olursun evelallah. Hadi sana eyvallah. Saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah. Hadi sana eyvallah. Saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah.